Evet, şu anda alkolleri almaya gidiyorum. Ya alkol dediğim tabii içilen alkol değil. Orçun abiyle beraber arabayı yazacağız bu hafta içi. Ondan dolayı şu an alkollerin bende bulunması lazım. O yüzden şimdi alkolleri alacağım. Daha sonra Orçun abiyi beklemeye ben devam edeceğim. Tabii siz beklemeye devam etmeyeceksiniz. Direkt çat diye en eğlenceli kısma geçiyorsunuz. Keşke ben de öyle yapabilsem. Bir önceki videoya gelen güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim. Gerçekten video beklediğimin üzerinde bir izlenme aldı. Çok güzel yorumlar geldi. Hepinize gerçekten teşekkür ederim abilerim, kardeşlerim olarak. Size daha iyi içerikler sunmaya çalışıyorum. Ve bu yönde gerçekten devam etmek istiyorum. Ama hayat ne gösterir bilinmez. Ne YouTuber'lar gördük devam edeceğiz deyip devam etmeyen. Enes Batur bile bırakıp geri dönüyorsa artık diyecek söz yok. Şu an A R C'deyiz. Şimdi dışarıdaki işleri çözeceğiz. O sırada da Ramazan Usta bizim için yakıtı boşaltacak ki pompa benzin koyalım tamamen. Pompa benzinle başta bir arabayı yazalım. Daha sonra E elliye kadar alkol koyacağız ve yazacağız. Görüşürüz. Yakıt alacağız. Oradan sonra akşam yedi gibi yola çıkıyoruz. Şu an aktif geliyor. Burada da bir Eclipse var. İçeride Corvette motorlu L S iki olması lazım. E doksan iki. Burada da bir iki yüz sekiz. Evet, yine bir dyno akşamı.
Kapı kapanmıyor. Yine mekana geldik.
En son iki yüz seksen üç beygir almış. Buzağa gitmiş olamaz. <laughs>
Yakıt pompası gitti. Evet, bekliyoruz. Sorun çözüldü gibi. Ama hala belli değil. Ramazan Usta çözdü sağ olsun. Ya o çözüldü diyor. Nereden ne çıkacağı artık belli olmuyor. Bakalım ne olacak.
Koy, yay şapkasını koy, her şeyi şıkır şıkır uyuyor. Ondan çıkar, onu koy, ondan çıkar. Hiçbir fark yok kanka. Ne içecekleri farklı.
Yazılım işi bitti şimdi. Çekici de arkada araç. Uzun zaman sonra siteye indireceğim. Bakalım nasıl olacak. Otoparka girdim şu anda. Uzun zaman sonra araç eski yerine geri döndü. Arabayı bıraktım. Görüşürüz.
Evet, Enescan kardeşimiz yıkıyor. Yıkatmak için bir çıkardım. Galerici olduğu için.
Enes, bunun piyasası ne?
yedi yüz sekiz yüz emek var o yüzden.
Kaça alırsın sen bunu?
yüz lira vermem. Benim işime yaramaz.
Kaç satarsın?
Ağzına sok ağzına.
Evet, bu kadar. Daha uzun bir video sunmak isterdim ama sizleri videosuz bırakmamak için şu anda bunu paylaşacağım. Antrenman olur, arabayı boyatma olur. Buradan sonra süspansiyonlarla alakalı işlerimiz de var. Ve aslında işlerimiz hiç bitmiyor. Bunları da paylaşacağım. Tabii bizim için en eğlenceli ve bizim için en eğlenceli ve saran kısım sürekli yanlamak, antrenman yapmak. Bunlara yakın dönemde antrenman yapabiliyor duruma geleceğiz. Az kaldı, gördüğünüz gibi artık araba gidiyor. Her şeyin ucundayız. Takipte kalmanız çok önemli. Hem beni motive etmesi açısından hem de daha büyük bir kitleye hitap edebilme açısından. Bu tür şeyleri aslında ben dediğim gibi daha çok insana sevdirmek istiyorum. Gelin hep beraber e, bu yolda beraber devam edelim. Beğenmeniz videoyu çok önemli. Bu açıdan abone olmanız da çok önemli. Umarım daha da kaliteli videolarda ileride görüşürüz. Videonun kalitesinin artması da tabii ki biraz imkan meselesi. Ben şu an sadece telefonumla çekim yapabiliyorum. Olduğu kadar ileride daha iyi ekipmanlarla umarım sizlere daha iyi içerikler sunabilecek duruma gelirim.